Selamlar YouTube. Bugün sizlerle birlikte güzel bir videoda daha beraberiz. Saçları maçları değiştirdim. Bir tık bıyık bıraktım. İmaj değiştirdim. Bıyığımın bir siyaseti yoktur. Bir ırkı, bir cinsiyeti yok. Normal default bıyık yani. Onu öncelikle söylemek isterim. Çünkü benzetimler yapılıyor bazen. Bugün Cadılar Bayramı. Cadılar Bayramı'nda biz de ne yapıyoruzu göstereceğim. İşte takılmayı planlıyoruz. Akıştayız. Ben Cadılar Bayramı kostümümde cowboy. Şu an gördüğünüz gibi bir gömleğim var. Şapkam da Cansel'in evde. Öyle bir cowboy tarzında takılacağız. Çok fazla hani böyle kostüm mostüm şey yapamadım. Çünkü dışarıda sağanak yağmur var zaten. Yani sağanak yağmurda acaba ne yapacağız? Normalde sokakta çok güzel yürüyüşler oluyor. Biz tabi o yürüyüşleri kaçıracağız bugün. Çünkü yani geçen yıl da böyle yağmurluydu. Ondan önceki yıl yağmur yoktu ama inanamazsınız yani harbici bir yağmur var. Şöyle göstereyim. Yağmur yağdığında da zaten inanılmaz manyak bir trafik oluyor. Yani direkt kilitleniyor bütün yol. Tipik aslında bir Ankara hareketi diye düşünüyorum. Bu arada şu an yani %90 yağmur var. Bu iyi bir derece. Yani şemsiyemiz olmasa nane yiyeceğimiz bir gün. Uf, inanılmaz yağıyor ya. Cansel işten çıktığı için ona yemek almaya geldim Tim Hortons'tan. Ya Tim Hortons buranın Starbucks ama yerli Starbucks. Ama Starbucks'ta böyle tabii ki de yemek ürünleri yok. Her zaman söylüyorum, bu Tim Hortons Kanada'nın direkt kendi şeyi. Burada tatlılar falan da var. Genellikle çoğu zaman işte biz ya Starbucks kadar kaliteli değil bence kahveleri. Ama biz burayı da tüketiyoruz yani. Okula gittiğim dönemlerde video çekiyordum hatta. O dönemlerde işte kahvaltıyı falan buradan hallederdim. Ya da aperatif bir şey yemek istedim falan. Soğuk içecekleri de fena değil. Tatlıları da birine keza öyle. Zaten fiyatları gördüğünüz üstünde. Öyle King George'dayım. Bu King George'un Hub diye bir kısmı var işte, aşağıda alışveriş merkezleri gibi. Yağmur gereksiz yağıyor valla. Evet. Şu an trene geldim, metroya. Tren diyorum bazen, buna da metro aslında. Metroya geldim. Çok gürültülü. Gidiyor. Son durak olduğu için gidecek. Sonra hattı değiştirip geri gelecek şuradan. Zaten şunlar şoförsüz. Yani otomatik gidip geliyor. Bir bakıma iyi, en azından oyalanma falan olmuyor ama millet çok böyle intihar ediyor bu şoförsüz diye. Bunların da durması mekanizması var kameralar sayesinde ama yetişebilirse yani. Hop, yeni tren bile geldi. O eski kasa bunlar. Bunlar inanılmaz ses yapıyor. Bunda böyle işten gelsen bununla bir uyuma imkansız yani. Tak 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 tak. İnanamazsınız. Ama burada hiç saatin şaştığını görmedim yani. Bütün saatler doğru. Evet. Bakalım. Gidelim. Gidelim. Hiç bir tane kostüm giyen görmedim ya. Hani işçi tayfa mı full burada? Anlamadım ki. İnsan bir kostüm giyer, bir şeyler yapar. Böyle azıcık cıvıl cıvıl olalım ya. Bugün Cadılar Bayramı ya. Evet, şimdi bir tık hızlı bir geçiş oluyor. Yaklaşık olarak 4-5 saat geçti. Kız ne yapıyor? Ya ben nasıl? Ah. Evet. Gıda bak. Tabii şey olduk. Ninjam geldi yanıma. Ninja ile buluştuk. Ninja'nın karnını doyurduk. Tekme atma kız. Öyle. Şimdi gidiyoruz parti alanına. Güzel böyle kostüm yapanlar. <laughs> Enerjimiz yerinde valla. İnsanlar güzel kostümler görünce çekmeye çalışacağım. Tabii rahatsızlık vermeden. Sıranın fazlalığı şaka mıdır diyeceğim. Öndeki kıza bakar mısınız? Lensli. Altıma sıçtım ilk görüşte. Ulan inanılmaz sıra var ya. Bakalım. İçeri gireceğiz. Bunların hepsi içeride böyle siyah siyah gelirse üstüne korkarım ya. Vallahi ışıklı olsun içeri.
Hadi başladın mı?
Aşkım şapkanı tak.
Ben elimi...
Başladı.
Var mı da şerif? Hadi pişti olmak nedir değil mi? Şapkalar pişti. Hadi pantolon da pişti olsun da. Lan montumuzun markası bile pişti. Aynı gün almıştık da. Öyle ama bende bu var bak. Hani bende en azından bir kombin var.
Evet.
Ne demiş Şansel?
Great minds think alike.
Aynen dediğinden.
<laughs>
En azından kardeşime pişti olmak da güzeldi ama ben burada geçmişim.
Kızlar bu size.
Burada geçmişiz yani.
<laughs> Aşkım kızlara özel şov yaptım.
Yap yap.
Başından beri burada mısınız?
Biz yok. Biz oradan buraya kadar geldik.
Oradan mı geldin?
Sokağın başından beri buradayız yani.
Evet. Biz köşeden döndük.
Köşeden de sıkıntı yok.
Nokta 5'te yapıyorum.
Bak kombinler böyle, gel ben seni çekeyim. Ninjamız. Kafa. Ya senin ben amına koyayım ya.
Siz de şapkaya sığamayınca. <laughs> Küçük mü?
Arkadaşlar grup fotoğrafı. Video mu çekiyorsun?
Çekindik. Evet.
Altuğ da geldi. Şu an bizim ekip böyle. Ben yüz öyle çekiyorum şu an.
Arkadaşlar Kuzey adamdır, tamam mı? Kuzey gerçekten benim Vancouver'da sevdiğim favori adamlardan biridir.
Abone olsunlar. Abone olsun.
Favori yapın, beğenin. En sevdiğim gerçekten Vancouver'daki en düzgün insanlardan birisi. Hakikaten çok seviyorum. Ve bunun sebepleri var. Bunun sebeplerini YouTube'da insanlara anlatmayacağım. Hakikaten en samimi insanlardan birisi.
Evet kardeşim benim.
Çok seviyorum. Çok takdir ediyorum. Saygıyla yaklaşıyorum. Saygı ve sevgiyle yaklaşıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım mutlu olun.
Kapama videoyu. Dur daha devam edeceğiz. Gel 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 gel. Yakaya geldik. Bir önceki videodan bilenler bilir. İzlemediyseniz kartlardan bulabilirsiniz. Güzel akşam bir öğün yapacağız. Sesim kısıldı, kusura bakmayın. Yine çok güzel şeyler var. Biz burada ve menüleri de görün böyle.
Gece öğünü.
Uzayım ne yiyoruz? Ben bir sandviç yiyeceğim. Cansel'le paylaşacağım. Sen neler yiyeceksin?
Red Velvet takar.
Red Velvet pasta akar. Afiyet bal şeker olsun.
Strawberry
Sivil turuncu hayvan aldım.
Aa, turuncu iPhone almışsın. Güle güle.
Teşekkür ederim. Düğünde bir anda olur da yemeği bırakırlar ya hani kamera gelince. Yemekteyiz. Evet, tabii hızlı bir geçiş oldu. Dün akşam eve geliş çekemedik çünkü dün sağanak yağmur başladı tekrardan bizden sonra. Kafeden çıktıktan sonra taksi bulamadık. Uber'ler 60, 70, 80 dolarlar falan çıktı bilmem ne. Eve geldik falan derken bugün güzel bir cumartesi günü Deniz'deyiz. Deniz'de kahvaltıcısı, aynı zamanda akşam yemekleri falan da var. Güzel. Teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Kısa bir video oldu. Sadece ortamı göstermek için yaptığımız bir videoydu. Esenlikler dilerim. Abone olup like atmayı unutmayın. Saygılar, sevgiler efendim.